Yıllardır burada çalışanların senelik izni de dikkate alarak her yaz onların süresince bir aya yakın bir süre eczaneyi kapatıyoruz. Hep birlikte izine çıkıyoruz, tatilimizi yapıyoruz ve gerisin geriye gelip devam ediyoruz kaldığımız yerde.
Kaç yıldır bu şey?
Takriben 20 yıl oldu.
20 yıldır ayda bir ay kapalı oluyor.
Takriben. Senede bir ay.
Bu akşam saat 7 itibariyle eczaneyi kapatıyoruz. Evet. 5 Eylül'de açacağız bayram ertesi. İlacını vereyim, bilgin olsun. Tamam. İhtiyaçların olursa
Sağlık Müdürlüğü'ne bunu bildiriyoruz. Eczacılar Odası'na da bildiriyoruz. Onların bilgisi dahilinde de oluyor. Anlatabildim mi? Böylece gidiyoruz yani. Her yıl kapatıyoruz işte. Bu genelde yaz aylarına denk getiriyoruz. Yaz ayları hem çok sıcak aylar çalışma zorluğu oluyor, hem de hastalığın az olduğu aylar olduğu için buna denk getiriyoruz. Kimi ay 20 gün, kimi ay 25 gün, kimi ay bir ay oluyor. O tatilleri de ekliyoruz ona tabii. Ona göre denkleştiriyoruz, yapıyoruz bu işi. Şimdi eczanenin açılışı 5 Eylül Kurban Bayramı'nın ertesinde açacağız. Bu akşam 5 Ağustos kapatıyoruz.